Anne video başladı. Anne hadi, anne hadi video.
Başladı mı?
Evet, hadi videoya yaklaş.
Hadi.
Ha, videoya yaklaş.
Kim başlıyor önce?
Ben yapamadım arkadaşlar.
Yapamadım.
Bunu açmıştık hadi.
No.
Açmıştık.
<laughs> İyice aç ki ben de göreyim.
Makyajsız bile
Ah.
Yeni Nivea aydınlatıcı micellar makyaj temizleme suyu. Derinlemesine temizleyen formülü.
Aa, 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 aa.
Allah! Yapamadım arkadaşlar.
Çıkarır.
Ne yapayım ben?
Nivea aydınlatıcı micellar makyaj temizleme suyu.
Aa.
Cildiniz çıkarmak için var.
Aa, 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 aa.
Nivea cildiniz için.
Aa. Ano.
Aduba.
Ha ha ha. Siyena, yena.
Ay görmüyorlar, görmüyorlar.
Serum içeren yeni Nivea aydınlatıcı ve yenileyici micellar makyaj temizleme suyu.
Allah'ım billahi de kam kızımı da.
Modern, sade. Tarzı, rahatlığı ve lansmana özel fiyatıyla Mona takımlar Bellona'da otuz sekiz bin dört yüz doksan beş T L'den başlayan fiyatlarla. Üstelik
Hayır. A a a a senine senine.
Ne oldu, kıskandın mı cicim?
yirmi bir yirmi iki Ocak tarihlerinde çikolata çeşitlerinde aynı üründen iki tane alana birinin tutarı kadar money aynı gün hesabına
Ama ben kazandım.
Evet.
Kampanyası
Ben de. Un,
Deux.
deux, trois.
Trois.
Ülker çikolatalı gofret efendim. Yengeme de verin. Ülker çikolatalı gofret
Kaybolmadılar.
Bir daha öyle şeyler yapma.
<laughs> Birisi sen beni hadi.
Bir daha öyle yaparsan oynamam.
Kupalar kırk dokuz doksan dokuz T L.
Çünkü o Madame Coco.
Hadi sen başla.
Dur, çekil.
Hadi. İlk önce sen başla. Sen hiç başlamıyorsun.
Burnun mu aktı?
Allah.
Ya Volkan, oranın lambasını kapat oğlum. Lambasını da kapat. Yazık.
Ulaşma kolaylığıyla. Burası Kuveyt Türk. Herkes burada.
Hadi gel başla bu sefer de sen.
Koş.
Tüm gözler üzerinde çıkarsın.
Geldim.
Bazen büyüleyici bir manzaraya, bazen de göz alıcı
Yapamadım.
Hadi gel.
güzelliklere takılırsın.
Yapamadım.
Neyi?
Bulmayı.
Ha, yaptın mı?
Her an kendini çekici.
<laughs> <laughs> İlk seferde.
Ben ekrandan çıkıyorum. Konuşacağım sadece.
Kim böyle bir
Araba sahibi olmak istemez ki. E siz de katılım evimin krediden
Yapamadım arkadaşlar.
iki milyonun üzerinden geri ödemesi sadece iki milyon yüz kırk bin T L.
Halo.
beş ay para biriktiriyorsunuz. beşinci ay araba sizin.
Kafa karışıyor bazen ama benim kafam karışmadı.
Krediden iyisi.
Güzel yap o zaman, hadi unutuyorum öyle yapınca. Aha.
Hello Kitty.
Kral ister. Ama kral istediğini alır.
Hoş geldiniz Kenan Bey. Kim bu beyefendi?
Kenan Baran.
Ya insan ne hayatlar varmış diyor.
Sıra sende.
Adam var ya sen o
E, bende iki kart. No, bende. E, bende iki kart var. Anne sen sende bende iki kart var.
Adamın ne zaman geleceği belli değil.
Anne.
Ne zaman nerede belli değil. Kenan böyle bir adamdı Özlem. Ben de bunu bilerek evlendim onunla.
İyi misin?
O, o iş görüşmesine gitti dedi. Eleman arıyorlar dedi de.
Öğretmenler diyorlar. Avcılar elemanlarını köle lazım.
Eşarp.
Artık o avına av olan bir avcıdır.
Oo.
Yeni dizi Kral Kaybederse yakında Star'da.
Karaca Siliz Kristal'le sinema keyfi devam ediyor.
<laughs>
O tamam da dün gece çok fena bağırdı be. Haksız mıyım? Haklıydı ulan, haklıydı. Tabii haklıydı. Aslan abi!
Tabii ki de ben kazandım.
Ay yeter bu kadar. Kaç keredir oynuyoruz? Öpücük.
Biraz daha aşk yaşayalım.
Hı?
Hocam,
Biraz da aşk yaşıyorum.
Gel Ahmet.
Yaşayalım. Ben seninle her zaman aşk yaşarım.
size veda ettim. Benim için yaptığınız her şeye teşekkür ederim. Öpeyim hocam.
Volkan.
Ha.
Sağ ol Ahmet.
Sen büyüyünce beni bırakıp gideceksin mi?
Size borcumu nasıl ödeyeceğimi bilemiyorum.
<laughs> Ne borcu oğlum?
Hı?
Ödedin bile. Aldığın diploma bana verebileceklerinin en iyisiydi.
Evlenmeyeceksin mi büyüyünce?
Evleneceğim ama senin evine geleceğim.
Bundan sonraki tahsil hayatında da aynı
Geleceksin mi?
Evet.
başarının devamını istiyorum.
Ben seni özleyeceğim.
Misafir olarak geleceğim.
Ama ben artık okumayacağım.
Niye?
Misafir olarak.
Bundan öğretmenlik yapacağım.
<gasps> Sen benim çocuğumken artık misafirim mi olacaksın?
Şöyle bakıyorum onların adına öğretmenler Mahmut Hoca rahmetli olur, Ahmetler de onu beslemeli yetiştirmeli.
Hayır, misafir olarak dedim. Demek istiyorum ki şey, şey misafir olmayacağım da senin çocuğun gelip olacağım.
Mahmut Hoca, ben bir bayrak verdim. Ben sizden bayrağı aldım, benden sonrakilere verdim.
Zaten senin çocuğun da büyüyünce evleneceğim ya.
Seninle gurur duyuyorum. En doğru yolu seçtin.
Hı.
O, o, o işe gidecek.
Keşke ötekiler de böyle düşünseler.
Çünkü işe giden bir tane kadın şey evlenecek.
Evleneceksin ha?
Ama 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 geleceğim senin evine.
Tamam.
Şaka yapıyorum. Evlenmeyeceğim.
Hayır, uzatma be abi.
Evlenebilirsin anneciğim.
Tamam hatalıyım.
Evlenmek istemiyorum.
Sen yirmi yaşında da olsan, otuz yaşında da olsan, kırk yaşında da olsan, elli yaşında da olsan benim küçük oğlumsun.
Ama gidiyorsun artık. Hiç değilse izinler ve başarını tebrik ederim. Artık sen de bizden biri oldun oğlum. Allah'a ısmarladık demeden mi gitmek? Hadi ben söyleyeyim.
Hayır hayır ben, ben,
Benim hep bebeğimsin.
Kusura bakmayın, hiçbirinizi yerinize
hayır ben senin evinde kalacağım.
Hmm, seni çok seviyorum.
İnanmıyorum çünkü sizin sevginize de arkadaşlığınıza da. Aslında bana yaptıklarınızı çoktan unuttum bile.
Ama bazen de koleje gideceğim.
Çocukça şakalardınız.
Koleje mi gideceksin? E oui, koleje gideceksin, liseye gideceksin, üniversiteye gideceksin.
Ama o geceki davranışınızı hiçbir zaman affedemem. Size karşı olan iyi niyetime öylesine üzüldünüz ki artık yüzünüzü bile
Üniversite çok uzak bu Künyo'dan.
Olsun.
görmek istemiyorum.
İstediğin üniversiteye gidebilirsin.
Yakın üniversite gideceğim. Künyo'daki onu, hani Künyo'da üniversite var mı?
Kardeşler, bugün okulun ilk günü.
Aa. Künya'da lise var.
Sizlerin de ilk dersi.
Bak bakalım çocuklara.
Biliyor musunuz benim de öğretmenliğim ilk.
Bak o, o okulda herkes aynı kıyafetleri giyiyor.
En az sizler kadar heyecanlıyım.
Ben de öyleydim biliyor musun?
Çok da mutluyum.
Bu ama
Ben de bu kıyafetlerin mavisini giyiyordum.
Biliyorum bu hepimiz umut için
bu burası kolej mi?
Aa.
Kitaplarınızı,
Burası lise.
Ablanın okulu gibi.
defterlerinizi kim bilir nasıl aldınız.
Küçük okul.
Lise?
Okulumuzda eğitim epey gelişti.
Premier mi diyorsunuz?
Çok eksiklerimiz var.
Lise?
Değil. Gör, bu çocuklar liseye mi gider?
Ama benim
Küçücük çocuklar görmüyor musun ablan gibi?
bugün toprağa tohumları serpmeye başlayacağız.
Hani bir de benim gibi.
Hepiniz yeşereceksiniz.
Aa! Ne oldu?
Bu ülkenin umudu yarınları olacaksınız. Benim çok sevdiğim bir öğretmenim.